Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Cambly ilk konuşma diye arıyorsunuz. Demek ki İngilizce öğrenme yolculuğunuza başlamaya hazırsınız. Harika. Yeni bir dilde konuşmaya başlamak her zaman heyecan verici olur. Ama sizden bir şey isteyeceğim. İlk dersinize atılmadan önce bir dakika durdurun ve düşünün. Cambly'de her ders farklı bir eğitmenle çalışıyorsunuz. Her seferinde kendinizi tekrar tanıtmak, hedeflerinizi anlatmak ve yeni bir eğitmenle uyum sağlamak zaman alıcı ve yorucu olabilir. Bu da öğrenme sürecinizde bir kopukluk yaratabilir. Ayrıca Cambly daha çok sosyal bir platform gibi size İngilizce öğrenmek için sistematik bir yapı sunmuyor. Yani gerçekten İngilizce öğrenmek istiyorsanız daha planlı ve size özel bir yaklaşıma ihtiyaç duyabilirsiniz. Eğer siz de benim gibi daha etkili, daha destekleyici ve daha kişiselleştirilmiş bir öğrenme deneyimi arıyorsanız, Konuşarak Öğren'i tavsiye ederim. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi bilir ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Konuşarak Öğren ayrıca uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi de sunar. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Yani İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız, sürekli bir desteğiniz olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve yüzde yüz başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly'den önce Konuşarak Öğren'i deneyin ve İngilizce öğrenmenin ne kadar kolay ve keyifli olabileceğini keşfedin. Ücretsiz deneme dersimize katılın ve farkı